Aşk, insanlığın en kadim sorularından biri. Nedir aşk? Neden aşık oluruz? Ve neden bazen aşk bizi yüceltirken, bazen de en karanlık yanlarımızla yüzleştirir? Bu sorular yalnızca kalbin değil, aklın da ilgisini çekmiştir. Yüzyıllar önce Platon, aşkı sadece bir duygusal durum değil, ruhun evrensel güzelliğe duyduğu özlem olarak tanımlamıştı. Bugün onun gözünden aşkı anlamaya çalışacağız. Platon'a göre insan doğası bir zamanlar bütün idi. Şölen adlı diyalogta Aristofanes'in ağzından aktarılır. İnsanlar başlangıçta dört kollu, dört bacaklı, iki yüzlü yaratıklardı. Ancak tanrılar bu güçlü varlıklardan korktular ve onları ikiye böldüler. O günden beri her insan kaybettiği yarısını arar. İşte aşk bu arayıştır. Bir yarımın diğer yarısını bulma çabası. Ancak Platon'un aşkı yalnızca bedensel bir çekim değildir. Onun için gerçek aşk, güzelliğin evrensel biçimini kavrama çabasıdır. Başta bir bedenin güzelliğine duyulan ilgiyle başlar. Sonra diğer bedenlerdeki güzellik fark edilir. Ardından ruhun güzelliği fark edilir. Aşık artık sadece bireysel olanla yetinmez. Bilgiye, erdeme, hakikate yönelir. Bu, ruhun aşk yoluyla yücelmesidir. Aşk bu anlamda bir öğretmendir. Bizi dönüştürür, geliştirir, olduğumuzdan daha fazlası olmamıza sebep olur. Platon'un hocası Sokrates, güzelliği arayan ruhun sonunda idealar dünyasına ulaşacağını söyler. Bu dünya, duyularla kavrayamadığımız ama akıl yoluyla sezebileceğimiz gerçeklerin dünyasıdır. Ve aşk bizi o dünyaya götüren bir köprüdür. O halde aşk yalnızca bir kişiye duyulan tutku değildir. Aşk, evrensel güzelliğe, hakikate, bilgeliğe duyulan derin özlemdir. Bir başka ifadeyle aşk ruhun hatırlama çabasıdır. Platon'a göre ruh, doğmadan önce idealar dünyasını görmüş fakat doğumla birlikte bu bilgiyi unutmuştur. Aşk ise o bilgiyi hatırlatan kıvılcımdır. Aşkın dokunuşuyla herkes bir şair olur der Platon. Çünkü aşık olan kişi olağan gerçekliğin ötesini görür. Sevgiliye baktığında sadece onun yüzünü değil, bütün varoluşun anlamını da sezer. Bu yüzden gerçek aşk, güzelliğin ve erdemin izini süren bir tür felsefi yolculuktur. Ancak Platon'un aşkı kolay değildir. Çünkü bu yolculuk tutkularla, acılarla ve zaman zaman hayal kırıklıklarıyla doludur. Gerçek aşk sabır ister. Kendini aşmayı, dönüştürmeyi, ruhun derinliklerine inmeyi gerektirir. İşte bu yüzden Platon'un aşkı bir çabadır, bir uğraştır, bir oluş halidir. Kimi zaman yalnızlıkla, kimi zaman içsel sarsıntılarla yoğrulan ama sonunda bizi hakikate yaklaştıran bir süreçtir.
Bugün bizler de bu aşk anlayışına kulak verelim. Belki birini seviyoruz, belki sevemiyoruz, belki kendimizi bile tanımıyoruz. Ama her birimizin içinde o eksik parça için bir özlem var. Platon der ki, bu özlem en kutsal olanın işaretidir. Ve belki de aşk bu dünyadaki en insani şeydir. Çünkü bizi kendimizin ötesine taşıyabilecek tek şeydir. Aşk, her insanın içine doğmuş bir şeydir. Bizi ilk doğamızın yarısı ile birleştirmeye çalışır. İki kişiyi bir yapar ve insan doğasının yarasını iyileştirir. Aşk, bizim bütünlüğe ulaşma arzumuzun adıdır. Aşk, bizim olmadığımız ya da sahip olmadığımız bir şeyin arzusudur. Çünkü insan zaten sahip olduğu şeyi arzulamaz. Aşkın dokunuşuyla herkes şair olur. Aşk, insanları bir araya getiren, onları bütünleştiren ve eksik olanı tamamlayan bir güçtür. Güzel bir ruha aşık olan ona hayatı boyunca sadık kalır. Çünkü sevdiği şey ebedidir. Aşk çok zor bir şuur bozukluğudur. Bunlar da Platon'un aşkla alakalı güzel cümleleriydi. Böyle bir videonun da sonuna geldik. Abone olup takip etmeyi ve beğenerek destek olmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere.